Evet, farkındayım. Serinin adı Hızlı Başarımlar ama genelde başarı videolarımız ya üç beş bölüm sürüyor ya da iki üç saatlik deneyimler oluyor. Bu sefer arkadaşlar serinin adına yaraşır bir şekilde hızlı bir başarım elde edeceğiz. Komünist Danimarka'yla Stockholm'u ele geçirme başarımı, yani burada görmüş olduğunuz başarım. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Taktik basit arkadaşlar. Hızlıca buradan Reaffirm Neutrality gidiyorsunuz. Ardından da kardeşim klasik researchlerimizi takalım. Hemen abi researchlerimi yapabilir miyim? Hemen bana buradan researchlerimi veriyorsun. Ardından buraya bir sivil. Basit ayarlar arkadaşlar. Zaten çok önemli değil. Yaptığınız şeyler çok mühim değil. Zaten e, İsveç'e saldırdığınızda, benim en azından göstereceğim yolla saldırdığınızda çok da güçsüz olmuyorsunuz. Bu yüzden çatır çatır İsveç'i işgal edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden çok da zorlanmayacağız. Buradaki debuffların e, iyiliği kötülüğü sizi korkutmasın. Çünkü günün sonunda İsveç'i ezebilecek bir orduya sahip olacağımıza inanıyorum. Evet, ilk fokusum bitti. yüz politik power elde ettim. Koşa koşa buradan Axel Larsen'i alıyorum arkadaşlar. Ardından da politik unity fokusuna gidiyorum. Çünkü bizim şuradaki fokusa ihtiyacımız var. Nordic Security fokusa ihtiyacımız var. Unified Right da gidebiliriz ama arkadaşlar Unified Right gitmek ya sizi monarşist ya da faşist yapıyor. Bizim bunlara ihtiyacımız yok. Bizim komünizme ihtiyacımız var. Bu yüzden advisor'ımı cukkam'a attım. Politik Unity'mi gidiyorum. Starter Rearmament gideceğim ve günün sonunda buradaki Nordic Security'ye ulaşmaya çalışacağım. Bir yandan da Axel Larsen de arkadaşlar bana komünizm bufflıyor ki kendisinin komünizm bufflaması birazcık daha artsın. Ben de Prepare for the Civil War basabileyim. Politik Unity'yi tamamladım. Starter Rearmament gittim ve bir yandan da arkadaşlar komünizmim şu anda yüzde onlara ulaştı. Bu sayede de hızlıca Prepare for Civil War, ardından da Ignite Civil War basamıyorum çünkü stability'm yüksek. Hemen de abi buradan Expand Civil Support diyoruz. Ardından da Nation Unity gitmenizi öneririm arkadaşlar ve bütün division'larınızı da silin. Bir yandan da stabilitenizi düşürmeye çalışın arkadaşlar ki Ignite the Civil War basabilelim. Ki şu anda çok da zorlamaya gerek yok. Mesela çok acele etmek isterseniz Ban Fascism basın. Ban Fascism'i on stability düşürecek. Ardından Ignite Civil War'u hızlı basabilirsiniz. Fakat o birazcık e, P P ziyanı olur. Ben bir daha Expand Civil Support basacağım ve buradan stability daha da düşecek. Nation Unity bitti. Ardından arkadaşlar bizim sağ kaydırmamız lazım. Eee... Social Stability'ye ihtiyacım yok. Benim abi Fortify Our Border'a giderim. Evet. Ee, ne kadar ılımlı dostlarım, ılımlı komşularım olsa da sınırlarımın Fortify'a ihtiyacı var. Gerçi şu an Fortify'a koyacak askerim yok ama olsun arkadaşlar. Fortify her zaman iyidir. Expand Civil Support'un da verdiği destekle birlikte stability'mi aşağı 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 indiriyorum ki yakında Ignite Civil War basabileceğime ben de inanıyorum. Fortify Our Border gidince bizim stability'miz düşmüyor değil mi? Bak burası bize stability veriyor. Vermiyormuş lan gerçi. Burası mı veriyor? Burası da vermiyor. Oğlum ne kadar garip lan, stability vermiyor buralar. Allah Allah, çok ilginç şu anda.
Abi burası refah da refah, refah da refah. Nasıl stability vermiyor? Şu anda şaşırmış bulunmaktayım. Neyse, Expand Civil Support dedim arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi şu anda stability'm kırk yediye indi. Ignite Civil War'a basıyorum ve artık komünistim. Yani en hızlı bir şekilde komünist nasıl olunur? İşte böyle olur. CarrierTV ekranları gururla sunar. Şimdi focus gitmeye elbette devam edeceğiz. Bizim ee, sağa kaydırmamız lazım ama savaştayken kaydıramıyormuşuz. O zaman abi bize ne lazım biliyor musunuz? Bize iki military lütfen. Çok sevinirim. Ve ardından arkadaşlar koşa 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 buradaki ee, ekipmanlarınızla birlikte at basmanız lazım ki karşınızdaki bu demokrat, sosyal demokrat adamı kapitüle edebilin. Aksi takdirde başınız belaya girecek. Bu arada İzlanda'ya savaş açmayı unuttum. İzlanda'da savaş açın ha. İzlanda'nın bu puppet leveli yüksek olduğu için arkadaşlar ee, savaş açamayabiliyorsunuz. Onu aman unutmayın. İzlanda'yı ilhak etmek de sizin için tatlı olabilir. Bu arada hala asker indiremedim. Hala asker indiremedim. Umarım başım belaya girmez. Ulan var ya, benim galiba ilk başarım videom da böyle yine bu exploit'i kullandığım bir e, Yunanistan hızlı başarım videosuydu. Vay be, onu atalı dört yıl oldu arkadaşlar. Komünist olmamızla birlikte arkadaşlar e, monarşistler birazcık Yo, gerçi yo, there is something rotten in the state of Danish Civil Union. There is finally a government in place that is run by the people, for the people. <laughs> Komünist olmamız üzerine arkadaşlar e, herkes mutlu olmadı. Monarşistler ucundan ucundan, ucundan ucundan kralın etrafında toplanmaya başlamışlar. E bizim komüniste dönmemiz galiba herkesi mutlu etmedi. Kardeşim, halk için buradayız. Ayağınızı denk alın, halk için buradayız biz. Şimdi benim sağa kaydırmam lazım. on beş kaydırdı, ver direkt bana bunu. Hold a military parade on beş daha kaydırdı, çok iyisin. Çok iyisin, otuza çıkardık. Bir tur daha. Gidebiliyor muyum Focus'a? Gidemiyorum. Seek Protection gidemiyorum çünkü otuzdan yukarı istiyor. O zaman Focus gitmeyiz birazcık. Evet, birazcık Focus gitmeyebilirim abi. Hiç sıkıntı değil. Birazcık Focus gitmeyelim, P P biriksin. Bir elli daha basarız. İyi ki bu arada politik power'ımı harcamamışım arkadaşlar. Çünkü politik power'ımı harcasaydım günün sonunda şu anda buradaki mekanikleri kurcalayamıyor olacaktım. Aa, hemen buradan hop bir tane daha bas, ardından Seek Protection git. Bu arada arkadaşlar bu adamın buff'ı çok iyi. Axel Larsen Communist Politician. Political Power gain veriyor, e, manpower veriyor, consumer goods veriyor, stability veriyor, trade low cost'u düşürüyor. Bayağı iyi bir şey lider. Yani ben bu kadar buff'lı lider göreceğimi sanmıyordum Danimarka'da. Ki Danimarka oynayıp komünist giden de yani çok görmedim. Ama bu lider dikkatimizi çekti. Yani çok da kötü bir lider değilmiş. Ha, Danimarka'nın kendine has bir komünist yolu da yok ayrı ama hani paradoks demiş ki herhalde lan millet giderse bari bir şey olsun, anladın mı? Millet giderse bir şey olsun bari. elli k manpower istiyor. Ben elli k manpower bulamam dostum. Sign an Non-Aggression Pact.
Diğer çocuklarla non-negotiation'laşabiliyoruz da benim şu an onlara ihtiyacım yok. Benim buradaki focus'a ihtiyacım var. Bunlara gideyim birazcık da arkadaşlar e, Balance of Power'ı sağa kaydıralım. Ardından da bu focus'a gideceğiz. Tamamdır. Evet. <clears throat> Buradaki focuslarıma gittim. Bir yandan da arkadaşlar full at spamladım. Ardından bu atları burada görmüş olduğunuz division'a çevirip en azından buradaki in the field eksiğini tamamlamış oldum. Ee, welfare'i sağa kaydır diyor. Oğlum daha ne kadar sağa kaydırayım? Bu focus'u en azından sağa kaydıracak. Güzel. O zaman gidebileceğim buna. Buradaki focus'a da gitmiş oldum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. İyi oldu. Buradaki buff'ları cebimize attık. Burada ee, tatbikatlar yapabiliyormuşuz. Havada, karada ve denizde de şu anlık ihtiyacım yok. yirmi beş experience için elli command power ve elli political power vermek pek de mantıklı değil. Ha, ilerleyen süreçte burada daha fazla şey açılır mı bilmiyorum ama pek de kurcalamaya gerek yok sanki. Çünkü ben elimdekiyle memnunum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Cansınız. Abi Infantry Expert'ım falan hiçbir haltım yok. Chief of Army'm de yok. Büyük ihtimalle komüniste dönerken iç savaş çıkardığım için oldu arkadaşlar bunlar ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bir kere o iç savaşı kucakladık. Evet. Bu da bitti. Hızlıca Strength in Numbers diyoruz arkadaşlar ve ardından Finlandiya'ya Improve Relation atıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki Finlandiya neden improve attık? Göreceğiz. Hepimiz göreceğiz. Bu arada bütün oğlum iç savaş çıkardım ya, komutanlarımın hepsinin atağı bir. Sadece bir. Charles abi sen gel. Charles abi. Sen de Maraşal ol bakayım. Paul Ram abi. Oğlum her hepiniz birsiniz lan. Şimdi seni iki yaptım o da yani. Ha iki bile olmadın. Birsin hala. Oğlum çok kötü lan komutanlar. Oğlum çok kötü ordu lan. Vallahi çok kötü. Bir de war ekonomi geçtim. Debuff'lı war ekonomiye geçmek. Aman Allah'ım yahu. Aman Allah'ım. Yani bu ülke çok da iyi gitmiyor arkadaşlar. Çok da iyi değil durumumuz ama buradaki buff'lar bak beni bayağı mutlu edecek günün sonunda buradaki buff'lar. Baksanıza buff'lara. Hele şu sivili attıktan sonra military patlatacağız bayağı. Evet, Strength in Numbers bitti. Decision'lara geldik. Hemen Finlandiya'ya Seek an Alliance diyoruz. Finlandiya kabul ettin mi? Lütfen ettim de. Sana ihtiyacım var. Evet. Finland accept our proposal dedi arkadaşlar. Johnson Finland. Hızlıca senle Joint Military Drills gidiyoruz. Ardından kardeşim Nordic Security gideceğim. Ve genişlemeye işte o zaman başlayacağım dostum. Bana ne lazım? Bana şundan lazım. Ya İsveç'in başkentini alsak yeter. Bak çok uzatmayalım kardeşim. Benim çok başımı ağrıtmayın. Bana Stockholm'u verin. Stockholm sendromu neymiş onu öğrenelim. Ondan sonra başarımı alıp Alt F dördü basıp buradan gideceğim. Bu kadar basit. Bu kadar basit abi. doksan altı K manpower in the field. Abi biz bunu yüz K yaparız ya. Manpower akıyor bu arada farkındaysanız arkadaşlar. Bu buradaki bufflar sayesinde manpower akıyor şu anda bize. İkide bir as adam geliyor. İkide bir adam geliyor mobilizasyon speed'i sayesinde. İkide bir adam geliyor ve yüz, yüz K olduk. Okey, in the field'ımı topladım bayağı bir. Ardından Nordic Security gidebileceğim. Nordic Security'de arkadaşlar çocuklara soruyorsunuz. Genç adam, Faction'a geleceğim mi? Genelde reddediyorlar ideolojiniz yüzünden. Finlandiya kabul ediyor çünkü e, bunu kabul etsin diye kodlamışlar büyük ihtimalle. E, ideolojim yüzünden İsveç inşallah reddedecek ve ben de İsveç'e saldıracağım. Sizde reddetmezse Faction'dan kickleyip Justify atacaksınız. Başka şansınız yok arkadaşlar. Zaten yıl çok erken. Justify atmanız sizi çok ürkütmez herhalde. Çünkü ne Ançun satıldı ne Japon-Çin savaşı başladı. O yüzden çok da korkacak bir şey yok. Justify atmanız sizi çok kötü etkilemeyecektir. Bu arada benim askerlerimin içi çok boş ya. Tüfek lazım ve tüfek satan yok abi.
Tüfek satan yok. Allah'tan bir şeyim var burada yani. Ve benim ee, Chief of Army'm yok. O yüzden Army Drill'e gideceğim zorunlu bir şekilde. Oğlum şaka mı yapıyorsun ya? Yani zorla bana buradan experience aldıracak oyun. Çünkü başka bir yerden experience gelmiyor. Şu an şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Attack against minor countries artı on mu? Ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Arkadaşlar gerçekten güzel buff'lar elde ediyoruz şu anda bu arada. Gerçekten güzel buff'lar elde ediyoruz. Şurada deniz üstünlüğümü de sağlayayım bu arada. En azından amiralim çok. Oğlum bu ne? Generalden çok amiral var lan. Dalga mı geçiyorsunuz? Generalden çok amiral var. Kardeşim yani bize de sanki hani karada da adam lazım değil mi? Abartmasaydık bu kadar. Değil mi? Abartmasaydık bu kadar. Allah'ım yarabbim. Army Drill çok teşekkür ederim. Oo, Finlandiya'da katıldığı için elli Army Experience kazandım. Finlandiya teşekkür ediyorum abi sana. Sayende Division'larıma artillery ekledim. Ve böylelikle İsveç'e daha rahat saldıracağım ki bu arada Division'larımın içi daha da boşaldı ama korkacak bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Hemen Nordic Security dedik. İsveç'i çağırdım. Lütfen gelme. Gelme, lütfen gelme. Yes, gelmedi ve direkt aldık arkadaşlar. Direkt aldım. Direkt, direkt aldık. Hiç hiç şey yok. Direkt saldırdım. Ve buradan line attack atıyorum. Oo, yaramıyoruz. Finlandiya savaşa gelsene. Gelmedin. Norveç gelsene Faction'a. Lazımsın. Gelsene Norveç. O da gelmedi. Tamam, sıkıntı yok. Norveç de reddetti, İsveç de reddetti. Arkadaşlar bunlar bizim kaybımız değil. Bunlar onların kaybı bu arada. Hiç kimse korkmasın. Bunlar onların kaybı. Artı ben donanmamı çıkarıyorum. Burayı bombalıyorum abi. Bu boğaz geçişinden ancak bu şekilde geçebiliriz. Ve bana ordu buff'ı lazım. Hemen. Sign for fast for... Oğlum sen bu ne demek bilmiyorum ama buna giderim. Ha, debuff'ı çözecek birazcık. Teşekkür ederim ve bana Chief of Army ekleyecek. Dalga mı geçiyorsun? Chief of Army için focus gitmem gerekiyor. Gerçekten mi? Ama birazcık şaka gibi bir ülke bu ülke ya. Şaka gibi ülke ya. Gerçi arkadaşlar bu başarım çok eski. D L C gelmeden bile bu başarım vardı. Ben bu başarımı biliyorum. Önceden yapmaya çalışmıştım. Yapamamıştım tam olarak. Ama şimdi daha kolay olmuş. O yüzden başarım alıp cukkaya atmazsak geri T V ekranları ayıp etti dersiniz. Hadi lan artık. Yer alacaksan yer al. Force attack zamanı. Boğaz geçişi çok yordu. Force attack atmazsak burada geri yer alacağız. Pardon, geri yer alacağız demişim. Yaramayacağız orayı. O yüzden Force attack hemen bana soft attack buff'ı verin. Başarım alacağım, alt F dört atacağım. Çok önemli değil bunlar. Bunlar yaptıklarımız çok mühim değil abi. Başarımı al, alt F dört at. Hop bir şeye daha atalım. Volunteer only'e geçiş yapalım. Ardından paket at abi. Atabildiğiniz kadar paket. Atabildiğiniz kadar paket atın ve paketleri temizlemeye çalışın. Şu an buff'ımız var bu arada İsveç'e karşı. Nerede? Bakın. ona beş buff'ım var. İsveç'e daha fazla vuruyorum arkadaşlar. Çünkü o beni reddetti. Biz burada bir hayal peşindeydik. İskandinavlar birleşsin, kardeş olalım hayali peşindeydik. O bizi reddetti. Bu yüzden arkadaşlar ona daha agresif saldırabiliyoruz. Ve bu agresiflik benim Stockholm'u ele geçirmemle sonuçlanacak. Finlandiya savaşa katılmıyor bu arada ilginç bir şekilde. Hiçbir şekilde katılmıyor. Evet. Base reluctance'ı çok düşükmüş. Valla çok umurumda değil ama katılsaydın iyiydi be. Hani ooo çıkarma mı yiyeceğim lan? İki division var burada. Arkadaşlar bir A I bir limanda fazla asker tutuyorsa başınız belada demektir. O yüzden ben de başım daha fazla belaya girmesin. Adamın ağzına bir vurayım. Aa, başarım geldi.
<laughs> Stockholm'e sağ attığım için başarım geldi arkadaşlar. Evet, bu kadar. İsveç'i yenmeyeceğim bile. Norveç'i yenmeyeceğim bile. Çünkü başarımı aldım. Hızlı başarımlar serisi budur arkadaşlar. Hızlı başarımlar. Başarım al artı dört de at demektir. Ne var başka? Everything is awesome. Kapitül olmadan bitir işi diyor. Ben Almanya'da alacak yok olacağım. Dam busting rate diyor. Denmark nuke Sweden mı? <laughs> Bunu ne ara yapacağım? Oğlum bunu yapamam. Bu çok uğraştırır. Danimark'la İngiltere'yi al. Welsh Arjantin'e falan filan. Arkadaşlar bitti. Video bitti. Gördünüz mü? Stockholm'e saatlik on dakikalık video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sıradaki video ne olsun? Bay bay.